Melbourne'den sevgiler, selamlar. Yine benim arka bahçeden ilginç, değişik bir e, şeyle ortaya çıktık. Bu e, benim bahçenin e, küçük olmasından dolayı burayı daha iyi değerlendirmek için bir şey yaptım. E, bana göre bayağı ilginç bir emek de çektik. Buraya e, daha güzel güneş görsün diye yükselttim bahçeyi. Aşağısı gölgeli olduğu için e, sebzeler zayıf oluyordu. Yükseltmek için böyle ağaçtan, tahtadan sağlam bir sistem kurduk. Bu sistem bayağı sağlam ve bunları da bu sisteme e, vidaladık. dört, iki tane sekiz metrelik plastik e, boru aldık. Bu borular normalden bayağı kalın borular. E, bunları ikiye böldük. Dörder metre dört tane boru çıktı. Şu delikler her boruda on dört tane delik açtık. Bunlar fidan e, yuvaları, fidan delikleri. İlk zamanlar çoğunlukla çilek ektim. Çocuklar, torunlar var, gelsinler taze taze çilek yesinler diye. Ve e, bazı ölenlerin yerine de domates, biber, salatalık ve yayla kekiği, dağ kekiği diktim, ektim. Hepsi çok güzel oldu. Bu boruların bir özelliği,
Bu ne?
bu, bu kekik, şu yaban otu, şu kekik, bu yayla kekiği, bu da ortanca çiçeğimiz. Şimdi bu boruların özelliği iki tarafı da iki tarafı da vidalı kapaklı. Şuradan göstereyim. Bu boruların uçları vidalı kapaklı. Gerekirse böyle çevrilip açılabiliyor ve çoğunlukla da kapalı duruyor. Bu boruların içini bol gübreli toprakla doldurdum. Ee, ve bu boruların şu sol tarafı sağ tarafından on santim yüksek. Çoğunlukla suları oradan dökünce yavaş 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 sular akıyor ve yavaş yavaş bitkilere, sebzelere işliyor. Bunun güzel bir özelliği az bir suyla güzel bir verim yapıyor. Çünkü boruların iki tarafı da kapalı, vidalı kapaklarla. Buradan şöyle özetleyeyim ben fazla uzatmadan. Geçen sezon, yaz sezonu Şubat, Mart, Mart ayları, yani iki, iki buçuk, üç ay içinde her gün ortalama dört beş tane domates aldım. Şu anda domatesler kurudu, temizledim. O dört beş, yani her gün dört beş domates olunca iki ayda iki yüz elliden fazla domates almışız. Çok kaliteli, lezzetli. Yalnız domateslerim çok iri değil, orta boy domateslerdi. Ve buradan çok güzel domatesler yedik.
Sonra torunlarım aşağı bölgelerden taze taze çilekler yedi. Arada biberlerim var. Biber yedik. dört beş tane salatalık vardı. Salatalıklar yedik. Sonra burada geçen sene bir şey öğrendim. Ee, bu sağ tarafa suların gelip biriktiği yerde dört tane yayla kekiğim vardı. Dağ kekiğim vardı. Sonradan bir şey öğrendim. Kekikler fazla suyu sevmiyor çünkü sular oralara biriktiği için onların iki tanesi kurudu, öldü. Onları mecburen söktük. Geçen sene altı ay içinde çok büyük oldular. Her hafta taze kekik çayı içtik. Ee, sonra yedinci sekizinci ayda biri kurudu. Birkaç ay sonra biri daha kurudu. En sonunda iki tane kaldı. Yani bunun böyle güzel, ilginç bir özelliği var. Ben öğrendim ki kekik fazla suyu sevmiyor. Gelecek sene az suyun biriktiği sol tarafa iki veya üç tane daha yeni taze yayla kekiği dikeceğim. Onlar orada yetişecek. Bu boş yerleri vakti zamanı gelince, şimdi yine kışın ortasındayız. Güneşli güzel bir hava var. on yedi on sekiz derece. Ee, serin, güzel, hoş bir havası var. Velhasılı burayı e, baharda, yazda çok güzel değerlendiriyorum. Tekrar takviye gübreli toprak, gübreli suyla e, besleyeceğim. Ve yeni işte duruma göre çokça domates. Zaten çilekler ölmüyor. iki üç sene devam ediyor. Domateslerle, biberlerle, salatalıklarla burayı dolduracağım. Zaten büyüyünce, şurada da geçen seneden kalmalar var. Büyüyünce yukarılara çıkıp dağılıyorlar, asma gibi oluyorlar. Ve burayı böylece değerlendiriyorum. Bunu herkes evinin müsait yerlerinde yapabilir.
Bu sistemi kurmak zor oldu mu?
Bu sistem biraz emek istiyor. Oğlumla beraber kurduk. Çünkü burada tahtadan bir çerçeve, sağlam bir çerçeve kurduk. Bayağı sağlam. Bir de bu plastikleri de onlara vidaladık. Bunlar da sağlam, böyle sallanmaz, kırılmaz, düşmez. Onun için sağlam ve kaliteli bir şey oldu bu. Uzun yıllar burada iş görecek. Ve her sene baharda ekstra toprakla, gübreyle beslenecek. Yeni yeni bir şeyler üretilecek.
Hep çilek mi ektiniz?
Önce çilekleri ektiydim. Çilek diye başladık ama bazı ölen çileklerin yerine domates, biber, salatalık, işte dediğim gibi yayla kekiği türünde şeyler diktim. Ve hepsi birbirinden daha güzel oldu. Gelecek sene aynen yine devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar diyeyim. Ee, herkese yine buradan Melbourne'den sevgiler, selamlar. Yalnız bir not düşeceğim. Gelecek bir haftaya falan buranın yaz sezonuyla ilgili kısa bir bölümümüz var. Onu ekstra ilave edeceğim. Yazın burası nasılmış onu kısaca gelecek programa ilave edeceğim. Herkese sevgiler, selamlar.